Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Cüneyt ve Zeynep cephesinde neler yaşanacak? Dediğim gibi arkadaşlar, Cüneyt ve Zeynep eski sahneleri bizleri bekliyor olacak diyebiliriz. Gerçekten eski mutlu oldukları sahneler. Bakalım arkadaşlar, Cüneyt'in bu hafta arkadaşlar dediğim gibi Zeynep arasını düzelteceğini düşünüyorum. Ve sizler de Cüneyt artık Zeynep'i fark etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, artık Cüneyt'in Zeynep'e sımsıkı sarılacağı sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Özlenen Zeynep Cüneyt sahneleri yaşanacak. Tabii ki de Cüneyt'in başı belada olacak. Çünkü Vahit'in sonu gelmişti biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda. Şimdi ise Sadi Hüdayi faktörü bizleri bekliyor olacak. Sadi Hüdayi'nin çok değişeceğini diğer videolarımda da bahsetmiştim açıkçası. Dediğim gibi Sadi Hüdayi ben açıkçası yapacağı hamlelerle bizleri ekranlara kilitleyecek diye düşünüyorum. Ve aralarında Cüneyt ve aralarında bizleri efsane sahneler bekliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kızıl Goncalar videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.